Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars en komik videolarını izleyeceğiz. Şu gördüğünüz gibi şurada Nita var. Onu izleyeceğiz. Şimdi açıyoruz, en komikmiş. Yani çıldıracak mısınız? Başlıyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Şu Rico var ya. Rico karşı takıma topunu atacakken tam bir e, saniye varken sıfır oldu ve Rico kendi kalesine attı. Kazanansa mavi takım oldu. Böyle bir şeylik var mı ya?
Edit, montaj, TikTok düzen. İstiyorsan gel bize. Abone ol, zilleri aç, like atalım her gece.
Evet arkadaşlar, bu laf size de geçerli. Abone, yorum ve like atmayı unutmayın.
Parlayıp sönmedik biz.
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
<laughs> Ya çok komik ya. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Çok iyiydi.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın atlayıştı. Evet ve Yaşar görünüyor.
Çok iyi oynadı.
Adamsın Siri. Çok iyi, çok iyi. Beyin bedava. Arkadaşlar burada adam ne demeye çalışıyor ya? Beyin bedava demeye çalışıyor.
Kurtla kuzu,
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
kurt nehrin yukarısında, kuzu aşağısındadır. Kurt kuzuya der ki, suyumu bulandırma, seni yiyeceğim.
Surge.
Kuzu der ki, nasıl olur? Ben aşağıdayım, sen yukarıdasın. Senin suyunu bulandıramam. Kurt cevap verir. Sen geçen sene benim suyumu bulandırıp elimden kaçmıştın. Kuzu der ki, ama ben bu senenin kuzusuyum. Kurt der ki, olsun. Ben seni zaten yiyeceğim.
Bakın arkadaşlar işte çok iyi şeyler yapıyorlar ya. Ne kadar güzel. Baksana yaz.
Kaybetmek için çok erken.
Help me! Help me!
Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Selamın, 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 selamın aleyküm.
Arkadaşlar burası çok iyi. Ben sadece burayı izledim ama harika. Bakın şimdi şurası gördüğünüz gibi bir oldu. Bir dakika.
Dünyanın bir numaralı multivitamini Centrum, zengin içeriğiyle bağışıklığına multi destek sağlar.
Reklam ya. Karşıdaki mavi takımın arkadaşlar bir, tamam mı? Karşıdaki ise kırmızı takımın kırk, kırk beş öyle öyle ilerliyor. Ve kazananı ise mavi takım oluyor. Çok iyi ya. Baksana ya.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Arkadaşlar buraya kadarmış bu da. Şimdi şunu izleyeceğiz. Dalimak haberler. Bakalım nasılmış. Bakın şimdi. Şu. Burası ters haber.
Merhaba değerli seyirciler. Dynamic'le ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz günün en sıcak haberleriyle başlayalım.
Evet değerli seyirciler, gün geçmiyor ki yeni bir kaza, yeni bir ölüm gerçekleşmiyor. Evet, gerçekleşiyor neyse. Ee, aslında ölüm olmadı ama büyük bir kaza oldu. Şöyle oldu, Karılcan yolda giderken önüne sakız çıktı. Evet, inanması imkansız. Ben de inanmıyorum ama gerçekten böyle oldu. Karılcan arabasını sürerken önüne sakız çıktı. İşte trafikin vahşet halleri ekranlarınızda.
Hmm.
Ya geçen arabamla haritada geçiyordum. Hesaplaşma haritasında. Öyle bizim amcaoğlu var, onunla buluşacaktım. Buluşunca önüme işte arabayla gidiyordum. Önüme birden sakız çıktı. Sakız arabaya değdi falan derken arabanın boku çıktı. Bildiğiniz araba lahnet oldu. Patladı gitti. Ben de orada zor e, kurtuldum yani. Zor yırttım paçayı. Ama çevreyi kirleten o bazı karaktersizler var. Ben onların adını çekmek istemiyorum. Bir daha bundan sonra sakız falan atmasınlar rica edeceğim. Polise de bildirdim. İnşallah yakalanır.
<laughs> Bibi aranıyor.
Evet, ne insanlar var be. Neyse, buradan Karılcan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, yeni bir habere geçelim. Sıradaki haberimiz çok ilginç. Şöyle ki futbol maçında takımı yenilirken tam yenilmesine az kala görünmez olup gidip topu alıp kaleye vurup gol yaptı. Bu arkadaş nasıl görünmez oldu? Herkes meraklar içinde bakarken kendisi ise golün sevincini yaşadı. Evet, çok garip. Gerçekten güzel gol vurmuş ama görünmez nasıl olmuş ben de bilemedim. Ama neyse, gol, golün her türlüsü sevaptır. Sonuçta zamanında da Maradona eliyle vurmuştu.